Yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa Z kuşağı olarak kime oy verirsiniz gençler?
Ben Cumhurbaşkanı Erdoğan'a veririm abi.
Neden Recep Tayyip Erdoğan dedik?
Efendim abi?
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Ülkenin gelişiminden abi. Ekonomik tamam sıkıntımız var eyvallah ama güçleniyoruz yani güçlendiğimiz için Amerika, İsrail hep bizimle uğraşıyor abicim.
Ya uğraşsın ya İsrail, Amerika bizine.
Geliştiğimiz için abi dünyanın gözü bu topraklarda değil mi?
Delikanlıya ben bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki.
He. İyi bir yönetimden mi olduğundan bahsediyoruz?
Yönetim eyvallah tamam ekonomik sıkıntımız yok demiyorum var.
Yok. Ekonomik sıkıntıdan bahsetmiyorum. Bak az önce de burada konuştuk.
Evet abi.
Ben size bir soru soracağım.
Tamam.
Şimdi bu ülkenin en önemli bakanlığı neresidir?
Efendim?
En önemli bakanlık.
Dışişleri Bakanlığı.
He?
Bakanlık mı dedin?
Bakanlık he.
Dışişleri Bakanlığı önemli bizim için.
Maliye var.
İşlerde dışişlerde.
Yok. Bence maliyedir.
Maliyede.
He. Maliye Bakanı kimdi? Daha önce bir sorusu.
Daha önce bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Evet abi daha önce kim bilmiyorum önceki.
Bundan önceki Maliye Bakanı'nı bilmiyorsun ve burada siyaset konuşuyorsun.
Yok abi ben cezaevindeydim ya. Yeni çıktım gözünü sevdim. Uzun zamandır cezaevindeydim.
He, tamam. Ne kadar cezaevi daha iyi bir okuldur.
Efendim?
Bana göre cezaevi daha iyi bir okuldur.
Olur mu abi ya?
He? O zaman orada hiç okuyamamışsın.
Kesinlikle iyi bir okul değil.
Daha önceki Maliye Bakanı bugünkü Cumhurbaşkanı'nın damadı, en güvendiği, hatta oğlundan bile fazla güvenir.
Evet.
Maliye Bakanı'ydı. Bütün ekonomik sorunlarımız onun elindeydi değil mi? En iyi yönetim. Giderken kime verdi istifasını?
Cumhurbaşkanlığı.
Hayır, istifasını Cumhurbaşkanı'na falan vermedi. Önceden öyle oluyordu. Başbakanına veriyordu bakanlar. Ya Cumhurbaşkanı, Başbakan da Cumhurbaşkanı'na veriyordu.
Ne sıkıntı ne dayı?
Bu beyefendi, dinle, bu beyefendi Twitter'dan istifa etti.
Yok mevzu değil, etmesi değil. Türkiye'nin durumu ne şimdi? Şikayetçi misin sen?
Bahsedeceğim size. Türkiye'nin durumundan bahsedeceğim eğer dinlerseniz.
Evet abi.
Siyasetten bahsediyorsanız. Giderken ne dedi?
Neydi?
Babasına, yani kayınpederine karşılık at izi it izine karışmıştır dedi. Allah sonumuzu hayır eylesin dedi ve bir daha gören var mı? Siz buna yönetim mi diyorsunuz?
Adamı ortadan kaldırdılar.
Yok, kaldırmadı ama gören var mı?
Tamam, gören yoksa adam nerede abi?
Bir tane Ticaret Bakanımız vardı. Ne derler? Bakanlar, yani devletin bakanları kendi şirketlerinden ticaret devlete mal satamazlar. Bunu da sattı daha önceki bakan.
Tamam sıkıntımız ne dayı? Tamam sen söyle.
Sıkıntımız yönetimdir. Yönetim tamamen başarısızdır ve denetimsizdir.
Kim gelsin yönetime?
He? Kim mi gelsin?
Evet.
Ya sıradan biri de gelebilir. Ben bile gelebilirim. Ben bunlardan daha iyi yönetim.
Yo, senin düşündüğün kim? Eyvallah tamam.
Benim.
<laughs> Estağfurullah.
Evet.
Tamam.
Var mı başka iddiası olan bu şekilde?
Kim? Kılıçdaroğlu mu gelsin?
He?
Kılıçdaroğlu gelsin mi?
Hayır efendim, şahıslar araçlarımız yok. Kim bu işe layıksa o gelebilir. Bence ilk seçilecek Cumhurbaşkanı yani şeyden olmayacak bir kere, siyasi lider olmayacak. Siyasi lider bizi bloklaşmaya götürüyor. Biz bu başkanlık sisteminden kesinlikle kurtulmamız lazım.
Doğru mu? Çünkü başkanlık sistemi yönetemiyor artık. Adam şaşırmış ya her şey. Hiçbir şey. Ne diyor şey? Orman Bakanı bizim diyor şeyimiz hiç diyor yoktu diyor. Orman söndürme uçağımız hiçbir şeyimiz yoktu diyor. Ondan sonra diyor bizim bir hava şeyimiz var diyor. Söyle şunu.
Ne diyor abi?
Ondan sonra da diyor ki bizim öyle bir tertibat.
Cumhurbaşkanı ne diyor abi?
Ha? Ne?
Cumhurbaşkanı ne diyor? Kola almayın diyor.
Cumhurbaşkanı ne diyor?
Sonra diyor ki iPhone almayın diyor. İsrail malı diyor ama kendisi İsrail'den iki tane uçak kiralıyor.
Bugün mesela ne yaptı? Yangın söndürme uçağımız bizim daha önceden kaç taneymiş? 9 taneymiş. Bu iktidar gelmeden önce. Ne yapmış? Türk Hava Kurumu'nu kaldırmış. Ondan sonra tarikatlara deri toplamayı bilmem neyi hepsini vermiş. Türk Hava Kurumu'nu topluyordu eskiden bizim derilerimizi. Ve Türk Hava Kurumu'nun bir şeyi vardı, özelliği vardı. Ne demiş Mustafa Kemal Atatürk? İstikbal göklerdedir demiş. Biz ne yaptık? Türk Hava Kurumu'nu çökerttik önce.
Atatürk benim dedemi rahmetli etti.
Ticaretleştirdik her şeyi.
Benim dedemi asmış insanları. Ben Şeyh Said'in torunuyum abi.
Asılmışlardan bahsetmiyoruz.
Allah Kemalistlerden bizi korusun.
Ha.
Allah Tayyip Erdoğan'ı başımızdan eksik etmesin. Nalet olsun Kemalistlere diyorum abi. Allah'a emanet olun.
Ben de lanet olsun Talibancılara diyorum. Evet. Ha? Asla gelmeyecek. Bu ülke Kemalistlerin ülkesi olacak.
Teşekkür ederim abi. Eyvallah. Ya, yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz bir genç olarak, Z kuşağı olarak?
Vallahi iktidardaki parti asla kazanamayacağından dolayı biz kime veririz? Çok güzel bir soru. Şeyde de iş yok. Nasıl söyleyeyim?
Muhalefette.
Muhalefette de iş yok. Hani çıkacak bir kişi yok yani karşısına. Bakıyoruz abi, adam Sedat Peker çıkmış, o kadar şeyini çıkartıyor adamın ama hiçbir şekilde muhalefetten bir atak yok, bir şey yok yani. Böyle olduğu zaman kimse çıkmadığı zaman kime güveneceğiz bu sefer? Yani bana kalsa şu an kime veririm? Yani Mansur Yavaş çıkarsa Mansur Yavaş'a veririm yani.
Peki ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsun bir genç olarak?
Vallahi abi ekonomi şöyle çok kötü zaten abi, bak mesela ben çalışıyorum, 3,5 milyar maaş alıyorum ben çalıştığım yerde abi. 3,5 milyardan kalan para 1000 lira kalıyor. 1000 lirayla ben bile geçime derdine düşmüşüm yani. Bak gencim ben şu an 21-22 yaşındayım. Yani hiç rahat bir şekilde geçinemez ama adam şu telefonu göstererek diyor ki ekonomi çok iyi ama değil mi bu telefon kaç paraya geliyor ülkeye? Bu adam bu ülkeye diyor ki lan bu 1000 dolar diyor, işte atıyorum 200 dolar falan ama diyor hemen TL ile çarp. Abi niye TL ile çarpıyorsun ki sen bunu? Bu yukarıda dediğim Avrupa'da 200 birimse Türkiye'de neden 2000 lira 3000 lira? Vallahi başka bir şey demek.
Avrupa'dan gelen bir abimiz var, ona da sorabiliriz. Abi ne kadar iPhone 11 Avrupa'da ne kadar?
Bir dakika, bu iPhone 7 abi. Şu an bu telefon Türkiye'deki fiyatı belki 3 milyar bile var ya da yok yani. Yani belki var ya da yok.
Ben 3-4 senedir yaklaşık aynı telefonu kullanıyorum.
Aynen abi.
iPhone 10 ilk çıktığında 1300 euroya aldım.
1300 öyle.
Peki maaşınız ne kadardı 1300 euroya aldığınızda?
Maaşım benim 15 senedir aynı.
Ha, 15 senedir aynı.
15 senedir aynı maaş.
Ekonomide çok bir değişkenlik ya da enflasyonda falan değişiklik olmadığı için mi aynı yoksa?
Değişiklik olmuyor. Orada hep sabit yani 10 sene sonra git fiyat yine aynı.
Ama sonuçta bir aldığınız ürünü çok rahat bir şekilde hani ay sonunuzu getirebiliyorsunuz değil mi yani?
Çok rahat.
Peki
Değil mi? Ama biz çok şükür hani 500 liraya da alıştık. Ben mesela biz 4 kişi evde çalışanız mesela. Annem emekli ama hani 4 kişiyle diyoruz ki ne aldık bu kadar, ne harcama yaptık hiç bilmiyoruz yani. Neye gittiğini hiç anlamıyoruz yani.
Yatırım yapamıyoruz.
Abi yatırım ben kendime zar zor yapıyorum.
Hükümet liderleri mesela açıklama yapıyor. Diyor ki işte bizde refah düzeyi çok üst seviyelerde, insanlar çok rahat falan. Ama sen bunu neye dayanarak söylüyorsun?
Abi hükümette destekçilere rahat yani abi şu an buradaki yaşayan bir insan rahat bir şekilde geçinemez.
Mesela bak. Yok hani hükümet liderleri böyle genel anlamda açıklama yapıyor. Tabii hükümet yandaşları, yalakaları falan onlar tabii ki rahat.
Abi onlar şey değil yani.
Ama hani onlar genel anlamda açıklama yaptığı zaman ben de diyorum ki sen bunu neye göre mesela söylüyorsun? Kardeşim ben orta sınıfım. Ben yurt dışında yaşıyorum. Ben orta sınıf bir vatandaşım.
Evet.
Çalışıyorum, fabrika işçisiyim. Ama ben fabrika işçisi olduğum halde, orta sınıf olduğum halde kendi evimi kendim yaptım. Arsam aldım, evimi yaptım. İkinci ek gelir olsun diye daire satın aldım, kiraya verdim. Kira gelirim var. Kapımda iki tane arabam var.
Çok şükür, çok yani.
Her sene iki kere tatilimi yapar. Bak ben bunu özen olsun diye, özendirmek olsun diye anlatamıyorum.
Yok abi estağfurullah estağfurullah.
Yani orada bir orta sınıf bir insan neler yapabilecek onu söylüyorum sana.
Aynen abi.
Senede 2-3 kere tatilimi yapabiliyorum. Her hafta sonu ailemle iki tane çocuğum var. Ellerinizden öper. Küçük çocuklarım var
Allah razı olsun.
Allah bağışlasın inşallah.
cümlemize. Her hafta sonu ailemle bir etkinlik yapabiliyorum. Bir aktivite yapabiliyorum. Mesela buradaki bir adam açıklama yaptığı zaman sen o açıklamayı neye göre yapıyorsun ki?
Değil mi abi? Ben de onu anlamıyorum hani.
Adam haftanın 6 günü günde 12-13 saat çalışıyor. Eve bir ekmek götürse seviniyor.
Bir de asgari ücret yani hiç yok hayır.
Değil mi? Asgari ücret.
Bir de en düşük maaş yani asgari ücret.
Sen bir adama sorsan hiç ailesinden bir yere gidebilmiş mi? Bir aktivite yapabilmiş mi?
Yok abi yok ya. Adam ay sonunu getirme derdini yani yarını kurtarma derdiniz. Biz geleceğimizi düşünemiyoruz. Yarını kurtarma derdine düşmüşüz şurada.
Adamın birine sormuşlar. Abi demişler ya yurt dışında emekliler dünyayı geziyor emekli olduktan sonra. Adama soruyorlar ki emekli misin? Evet emekliyim. Abi sen kaç tane ülke gezdin? Adam diyor ki ne kaç tane ülkesi ya? Ben bir sefer Adana'ya gittim diyor.
Bir il dışına gidiyor adam başka bir şey.
Değil mi hani?
O da memleketine gidip gelebiliyor. O da yani başka bir yere gidemiyor.
Peki bize ne öneriyorsunuz abi Avrupa'da yaşayan biri olarak?
Abi benim size bir şey önereceğim bir şey yok ki yani.
Yani şu an buranın durumunu da biliyorsunuz. Avrupa'nın durumunu da biliyorsunuz az çok.
Bak 8000, bak sen öğrencisin.
Evet.
Tamam.
Evet öğrenciyim.
Öğrenci de.
8000 tane doktor, sen öğrencisin bak.
Ben siyaset bilimi öğrencisiyim, evet.
Doktor adam mezun olmuş, mezun olmuş, doktor olmuş, beyin cerrahi olmuş. 8000 tane doktor yurt dışına çıkma başvurusu yapmış. 8000 tane doktor.
Beyin göçü oluyor abi işte adam Kendi ülkesinde rahat bir şekilde yapamıyor yani.
Doktor Hani tıp alanında mı başvuru yapıyorlar yoksa her ne olursa olsun biz gidelim mi şeyindeler onlar.
Abi doktor hepsi. Yani ne doktoru bilmiyorum. Hangi alanda
Ya yok, biz mesela
Yo hani
başvuru yaptılar bilmiyorum. 8.000 tane doktor
Avrupa'nın dalga geçtiği konular var hani diyor Türkiye'den bir mühendis çıktı bize işte ne bileyim şu olarak geldi hani mühendislik okuyorsa adam geliyorsa burada kuryelik yapıyor mesela orada.
ya adam işte gitmiş kuryelik yapıyor atıyorum yurt dışında.
Hani orada burada tıp okuyan adam oraya tıpçı olarak mı gidiyor yoksa
Herhangi bir iş yapıyor yani fabrikada mı çalışıyor veyahut da kuryelik mi yapıyor, garson mu yapıyor?
üniversite mezunu burada Türkiye'de diyor ki burada üniversite mezunu olacağıma İsviçre'nin klozetinde bok olurum daha iyi diyor. Tövbe estağfurullah. Anlıyorsun, affedersin.
Ya tabii abi anladık abi.
Yani bak orada temizlikçi olmayı adam kabullenmiş. Yeter ki buradan gideyim diyor.
Ülkenin düştüğü duruma bak değil mi abi?
Yeter ki geçen bir bayan profesör havalanda yurt dışına çıkacak bir paylaşımda bulunuyor.
Ülkenin getirdiği duruma bak yani.
Diyor ki Türkiye bir profesör kaybetti. İsviçre bir temizlikçi kazandı. Yani temizlikçi olmaya kabulleniyor.
ben de o açıdan sormuştum size, evet.
Yeter ki gideyim diyor.
Ya adam refah seviyem yükselsin, alım gücüm olsun. Yani ne iş olursa olsun onu yapayım diyor.
Ne iş olursa olsun diyor. Adamlar sahte mehteran takımı kuruyor. Kaçıyorlar Türkiye'de 44 tane Malatyalı.
Kaçıp gidiyorlar evet abi.
Nerede bunlar?
Değil mi? Hepsi kaçıp gitti, onlara bilgimiz var abi.
Sahte mehteran takımı kuruyorlar. Sözde bir etkinlik var. Öyle yurt dışı izni alıyorlar. Vize alıyorlar. Yok, ortalıkta yok.
Ama ben şu an şunu düşünüyorum abi. Ben yeni gelecek hükümet olsa ben şunu yaparım. Abi ben 50 yaşın üstüne oy kullandırmam abi. Bu 50 yaşın üstü 30 sene geriye gidiyor abi. Bu 30 sene nedir ya? 30 sene önce ne vardı abi? Şu telefon var mı cebimizde? Şu arabalar var mı? Veyahut da şu yerler var mı? Yani bu 30 sene geriye gitmek nedir? 30 sene önce dayıya soruyorsun kaç yaşındasın? Adam atıyorum 30 yaşındayım. Abi 30 sene sonrasında 60 yaşında olmuşsun. Daha ne yani 30 sene öncesinden bahsediyorsun diyor. Adam atıyorum gelmiş diyor ki önceden tuvalet yoktu diyor. Ne alaka abi tuvalette? Yani evde tuvalet yok diye ben oy mu vereceğim bu adama? Adam benim geleceğimi sağlam yapsın, sahip çıksın. Ondan sonra ben başka bir şey istemem yani. Bana bir güzel bir gelecek kalsın. Ben gider oyumu paşa paşa veririm yani abi. Zaten ne olursa bu başkan seçiminden sonra oldu abi. 2018'den sonra her şey oldu. Dolar 8. Adam diyor ki dolarla benim ne ihtiyacım var ki? Senin aldığın bir telefon bile atıyorum bak örnek olarak dolarla geliyor zaten. Aldığın en kam şey bile mesela mikrofon bile dolarla geliyor abi. Neye göre dolarla benim işim olmaz diyor. Adam diyorsun ki abi ben bir araba alacağım diyorsun alma diyor. Onu yapma bunu eve ne yapalım abi biz? Yani gidip böyle yaşayalım abi.
Biz niye yaşıyoruz ki?
<laughs>
Adamların, insanların iki birikmiş parası altını vardı. Onlar da kalmadı. Onlar da bozdurdular. Yani ne yiyecek içecek bu millet şimdi? Her bir krizde yastık altı altınlarınızı bozdurun, paranızı bozdurun.
Ya bir de şey yaptılar abi, dediler ya işte atıyorum Türkiye Türk halkında 370 milyar dolar değerinde işte dolar var, altın var. Niye ona göz dikiyorsun ki abi? Bizim o kadar güzelim 8 milyar dolarımız vardı, o kadar dolar nereye gitti abi bunlar? Ona soruyorsun diyor oraya gitti diyor, buraya gitti. E nereye gitti abi? Nereye gitti? Diyor ki bir de ben şunu da anlamıyorum. Adama soruyorlar var mı diyor böyle bilginiz diyor. Ben görmedim diyor. Neye göre görmedim? Açarsan işte yandaş kanalları izlersen hiçbir şey görmezsin zaten abi. Yandaş kanallara bakarsan biz dünyanın en iyisiyiz ama dünyanın en iyisiyiz. Yurt dışından ne yardım alıyoruz abi dünyanın en iyisiysek? Okan.
Ekonomi çok güzel diyorlar ama
Neyi?
Ne?
ekonomi çok güzel diyorlar ama yok yani.
Neresi güzel? Ekonomi bu telefonla işte yargılıyoruz abi. Telefon cebinde 4 milyarlık telefon varsa diyor bunu gösteriyor abi. Başka bir şey yok yani.
Yok telefon 4 milyar. Neden bu telefon 4 milyar olduğunu demez yani abi. Adam diyor geçinem. Neye göre geçiniyor ben de anlamıyorum. Adam emekli olmuş. Rahat rahat gezemiyor, şey yapamıyor.
Şöyle
Bir de şuradaki insanlara bakıyor. Diyor ki bu kadar insan diyor nereden gidiyor? Abi ne alakası var? Bu adam hiçbir şey giyinmesi mi, etmesi mi, alması mı, yemesi mi, içmesi mi ya?
nefes alma.
He.
Yaşamasın mı abi?
Yani bu insanlara da bak neresi ekonomik krizi. Bak geziyor diyor millet. Böyle gezme mi pardon? Böyle gezme mi olur ya? Yurt dışında benim kuzenim ya yurt dışından geldi. Adam rahat bir şekilde burada yedi, içti, dolaştı. Ama o da üzülüyor. Diyor ki bu durumları çok üzülüyor. Ama bizde <laughs> öyle bir şey yok.
Abi ben birim olarak bakıyorum mesela, kıyaslama yapmıyorum. Euro, dolar, TL olarak kıyaslama yapmıyorum. Bursa'dan buraya 370 lira köprü parası verdim ya. Birim olarak bak 370 ya, akıl mantık yok ya.
Allah şükür yapmış abi.
Yapmışsın, niye o kadar para kesiyorsun?
Abi hani diyorlar ya devlet devlet yapıyor.
Değil mi? Yani birim olarak bakarsan bu hiçbir yere sığmıyor. Ele avuca sığmıyor.
3000 lira maaş alıyorsun, 400 lira bir köprüye veriyorsun.
400 lira bir köprüye veriyorsun.
Bir de ben şuna da kızıyorum abi.
Ve o 400 lirayı bir haftanı veriyorsun yani.
Ya bir de Bursa'dan buraya kadar düşünsene, adam İzmir'den, Aydın'dan geliyor, ona kadar veriyor İstanbul'a kadar.
Bir de arabasının modeline göre yüksek modelse daha fazlaydı. Bir de ben şuna kızıyorum abi. Adam diyor ki atıyorum yol yapmış, köprü yapmış. E neyle yapmış abi? Devletin yapmakla yükümlü olduğu şeyler. Bu adam şahsi bir şekilde yapmıyor ki. Biz bunu niye seçiyoruz? Biz seni seçecek ki sen bize refah seviyemizi yükselt. İşte yol yap, ya köprü yap, işte eğitimi güzelleştir. E bunlar her şeyi yapıyoruz diyor. Biz yaptık diyor. Yapacaksın. Vergi neden alıyorsun ki abi sen o zaman? Haksız mıyım? Yani vergi niye alıyorsunuz? Ama o kadar tonlarca vergi alınıyor. Nerede o tonlarca vergi?
Ben 40 yaşındayım. Bu yaşıma kadar daha bir kere Almanya Başbakanı ya da hangi ülkenin başbakanı çıkıp demedi ki ya biz yol yaptık, hastane yaptık.
Zaten devletin yapmak yükümlü olduğu şeyler abi bunlar. Devlet dediğin nedir?
Yapacaksın kardeşim.
Yapacak zaten abi. Biz neden bu vergileri boşu boşuna veriyoruz ki? Yani tonlarca para veriyoruz.
Mecbur yapacaksın.
Madem yol yapıyorsun yani ücret alma yani.
Bir de neden garanti geçiş ücreti veriyoruz abi? Yani garanti geçiş ücreti nedir? Bu aklı mantığa sığar mı? Ya çocuğa sorsan bile çocuk bile der ne garanti geçiş ücreti ya? Biz adama diyoruz ki sen bu yoldan geçersin. Karın bizim, karın devlet diyor ki karıma ortak olmazsın ama zararıma sen ortaksın. Öyle bir dava var mı ya?